Herkese merhabalar. Bugün çok kısa bir videoda size Almanca vücudumuzun bölümlerini aktaracağım. Daha sonraki videoda da hastalıklarla ilgili, hastalıkları nasıl aktarabiliriz onlarla ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Almanca vücudumuzun bölümlerine die Körperteile denilmektedir. Hadi gelin ilk kelimemizle konumuza başlayalım. Der Körper. Der Körper. Vücut. Die Körper. Die Körper. Vücutlar demektir. Almancadaki nesnelerin, isimlerin çoğul hallerini yaparken hepsinin artikeli die'dir. Düz bir cümleyken. Fakat kelimeler değişiyor. Tabii bu e, datifte ya da genetifte değişiyor ama biz sadece şu anda sadece isim olarak bakıyoruz. Hepsinin artikelleri die. Siz de lütfen bunu takip edin. Der Kopf. Der Kopf. Baş. Die Köpfe. Die Köpfe. Başlar. Der Arm. Der Arm. Tek bir kol. Die Arme. Die Arme. Kollar demektir. Der Bauch. Der Bauch. Karın. Die Bäuche. Die Bäuche. Karınlar anlamına gelir. Das Auge. Das Auge. Tek bir göz. Die Augen. Die Augen gözler demektir. Eğer tek bir gözünüzle ilgili bir şeyse das Auge, iki gözünüzle ilgili bir durumda die Augen. Das Bein. Das Bein. Tek bir bacak. Die Beine. Die Beine. Bacaklar. Die Brust. Die Brust. Göğüs. Die Brüste. Die Brüste. Göğüsler. Der Finger. Der Finger. Tek bir parmak. Bütün parmaklar. Die Finger. Die Finger. Parmaklar. Der Fuß. Der Fuß. Ayak. Die Füße. Die Füße. Ayaklar. Das Haar. Das Haar. Saç. Die Haare. Die Haare. Saçlar. Tek bir saç teli için das Haar, birden fazla saç teli tüm saçlarınız için de die Haare şeklinde kullanılır. Das Hals. Das Hals. Boyun. Die Hälse. Die Hälse. Boyunlar.
Die Hand, die Hand, tek bir el. Die Hände, die Hände, eller. Die Schulter, die Schulter, tek bir omuz. Die Schultern, die Schultern, iki omuzumuz. Das Kinn, das Kinn, çene. Die Knie, die Knie, çeneler. Şimdi bundan sonraki kelime de buna çok benziyor. Das Knie, das Knie, diz, die Knie, die Knie, dizler demektir. Biri kin, biri Knie şeklinde. Das Ohr, das Ohr, kulak, tek bir kulak. Die Ohren, die Ohren, kulaklar demektir. Tek bir kulağınızda bahsederken sadece das Ohr, die Ohren da iki kulağınız anlamına geliyor. Der Rücken, der Rücken, sırt. Die Rücken, die Rücken, sırtlar demektir. Bu videodan sonra da hastalıklar, ağrılar, nezle, grip, aklınıza gelen tüm böyle hastalıklar, sağlık durumları ile ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Bugünkü videomuz sadece vücudumuzun bölümleriyle ilgili kısa ve öz olacak. Der Mund, der Mund, dudak. Die Münder, die Münder, dudaklar. Die Nase, die Nase, burun. Die Nasen, die Nasen, burunlar demektir. Die Zunge, die Zunge, dil. Die Zungen, die Zungen, diller anlamına gelir. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda vücudumuzla ilgili hangi bölümlerin Almanca karşılığı nelerdir? Bununla ilgili kelimeleri ve artikelleriyle beraber öğrenmiş olduk. Çok önemli çünkü örneğin bir doktora gittiğinizde tek bir kulağınız ağrıyorsa onu Ohr şeklinde ya da Ohren şeklinde açıklamanız gerekiyor. Kendinizi doğru ifade etmeniz için, anlaşılır bir şekilde olması için kelimelerin artikellerinin nasıl bir değişiklikte olduğunu ve nasıl bir faydası olduğunu görüyoruz doğru bir şekilde öğrendiğimiz zaman. Çünkü artikelleri öğrendiğimiz zaman e, posesif artikellerde kullanılan örneğin meine, meinem, işte benim sırtım ağrıyor, benim boğazım ağrıyor derken hangisini kullan, benim kulağım ya da kulaklarım ağrıyor, gözüm ya da gözlerim ağrıyor şeklinde kullanırken artikellerin nasıl bir kullanımı olduğunu da görmüş olduk aslında burada.
E, ileriki zamanlarda bununla ilgili özellikle YouTube kanalımda topluluk bölümünde sizler için alıştırmalar yayınlıyorum. Özellikle yayınladığım konularla ilgili ya da yayınlamadan önce sizlerin bilgisini ölçmek için, e, bu şekilde alıştırmalar yay-, yayınlıyorum. Lütfen onları da kontrol edin, onları da yapmaya çalışın. Anlamadığınız yerler varsa lütfen yazın, yorumlarınızı mutlaka okuyorum ve herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bunlar çok önemli. Bu konu özellikle A bir sınavlarında, A iki sınavlarında karşınıza çıkabilecek konular. Çünkü bir doktor sohbeti olabilir. Kendinizi açıklayabilirsiniz ya da bir arkadaşınızla sohbet ederken bir durumunuz hakkında bahsedebilirsiniz. O yüzden kelimelerimizi lütfen artikelleriyle beraber öğrenelim. İsterseniz küçük pops, e, böyle kağıtlara, post-it dediğimiz kağıtlara yeni öğrendiğiniz ya da bu videoda bilmediğiniz kelimeler varsa onları artikelleriyle yazarsanız, arada da bakarsanız hem kelimeleri öğrenmiş olursunuz hem de kendinize bir tekrar hazırlamış olursunuz. Videoda da bahsettiğim gibi bu hafta ya da hafta sonunda olabilir. Sizler için hastalıklar, hangi, e, kelimeleri kullanabilirsiniz? Nezle oldum, grip oldum, sırtım ağrıyor, karnım ağrıyor, ishal oldum. Yani insanız. Doktora gittiğiniz zaman kendinizi doğru bir şekilde ifade etmeniz için hangilerinin size faydası olacaksa onlarla ilgili detaylı bir video hazırlamak istiyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizlerden her zamanki ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp çok küçük bile bir yorum yaparsanız hem videoyu beğendiğinizi hem de videodan faydalanmış olduğunuzu anlıyorum ve birilerine de fayda sağladığımı görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Elimden geldiği kadar en basit şekilde sizlere konuları aktarmaya çalışıyorum. Ben bu şekilde Almancayı öğrendim. Aynı şekilde de öğrendiğim bu tekniği de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydası oluyordur. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.